Bakanlığın belirlediği kriterlere göre A tipi muayene kuruluşu olarak her yıl asansörlerin periyodik olarak muayenesini gerçekleştiriyoruz.
2014 Ağustos ayından beri Kocasinan ilçemizde asansör muayenelerini gerçekleştirmekteyiz. Kocasinan ilçemizdeki yaklaşık 2500 asansörün tamamını muayenesini gerçekleştirdik ve bu muayeneler sonucunda %70'lik bir başarı oranı ile yeşil ve mavi etiketle, yani kullanımına uygun olması ya da hafif kusurlu ama kullanımında herhangi bir sıkıntı olmayacağı, insan sağlığına herhangi bir sorun teşkil etmeyeceği şekilde muayenelerini gerçekleştirdik. Türkiye'de bu oran yeşil etiket noktasında çok çok daha azdır. %20'lerde, %30'lardadır. Kırmızı etiketin fazlalığı göz önüne çıkmaktadır bu sene. 2016 senesi için de yine aynı şekilde bu oranın %100'lere çıkmasını, minimum %90'larda bu oranı gerçekleştirmeyi istiyoruz. Çünkü halkımızın biz insan sağlığına uygun güvenli bir şekilde asansör kullanmasını istiyoruz. Asansör aslında çok güvenli bir sistemdir ama bakımlarının düzenli olarak aylık yapılması, muayenelerinin yıllık olarak düzenli yapılması gerekmektedir. Bu konuda özellikle hassasiyet gösterilmektedir Kocasinan ilçesinde. 24 Haziran 2015 tarihinden itibaren artık müteahhit tescil belgesini alacağı zaman asansörlerin muayenesini yaptırıp yeşil etiket almak zorundadır. Asansör muayenesini sonucu yeşil etiketimizi aldı. Artık müteahhit diğer işlerini bitirip tescil işlemlerini yapabilecek şekilde Kocasinan Belediyesi'ne başvuru yapabilecektir.